Evet, yolda gidiyorum ve şimdi terzi kendi söküğünü dikecek. Birdenbire lastiğim patladı. E5'teyken fark ettim. Kendimi yan yola attım. Abi daha kötü olan yanımda lastik yok. Tamir olmazsa ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah bağımı aramak zorunda kalmam. Dubam da yok abi ya. Vallahi var ya. Dubalar da dükkanda kaldı. Öyle pislik bir durum var ki şu an. Ya daha kötü bir yerde patlayamazdı biliyor musun abi? Şu hale bak. Ne yalan söyleyeyim, ben de tamir olacağından çok şüpheliyim. Üstüne zaten çok yürümüşüz.
Hadi bakalım, derin bir nefes.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız.
Lastiğin her türlü değişmesi gerekiyor zaten. Yanakları bayağı tahriş etmişiz. Birdenbire abi direksiyon sola bir verdi kendine. Ulan diyorum bu rot değil, balans değil. Abi fitil atalım, dükkana kadar idare eder bize. Lastiğin değişmesi gerekiyor. Müşteriye yama yapıyorum, kendime fitil atıyorum abi. Bu bizi kurtarır abi.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Atatürk ne bu?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Terzi kendi söküğünü dikti sonunda.